Tadilat yapıyorlar 10 gündür. Koğuşlar hazırlanıyor. Mesela Suat Toktaş'ın ayrıldığı koğuşu boş tutarak hazırlık yapıyorlar dediler.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, Türkiye'de siyasi gündemi derinden etkiledi. 19 Mart 2025 tarihinde gerçekleşen bu olay, hem siyasi arenada hem de kamuoyunda geniş yankı buldu. Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, bu durumu darbe olarak nitelendirerek sert tepki gösterdi. Gözaltı süreci ve tepkiler. Sabah saatlerinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Ekrem İmamoğlu ve 100'den fazla kişi hakkında gözaltı kararı verildi. İmamoğlu, saat 10.00 sularında Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Bu gelişmenin ardından CHP milletvekilleri ve partililer Emniyet Müdürlüğü önünde toplandı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de İstanbul'a doğru yola çıktı. Özgür Çelik'in açıklamaları. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Vatan Emniyet Müdürlüğü önünde yaptığı konuşmada yaşananları darbe olarak nitelendirdi ve şu ifadeleri kullandı. Bu bir darbedir. Halkımız bu darbeye yanıt verecektir. Sayın İmamoğlu Vatan Emniyet Müdürlüğü'ne. Pazar günü sandığı kuracağız. 23 Mart'ta adayı belirleyeceğiz. O sandıktan o kadar korkuyorlar ki bu uygulamaları yapıyorlar. Besledikleri havuz medyasıyla algı yönetimi yaratıp, terör diyecekler, yolsuzluk diyecekler, bir sürü yalan söyleyecekler. Tükenmiş iktidarlarının ömrünü tüketmeye çalışıyorlar. Dün diploma, bugün gözaltı. Bu bir darbedir. Hukukun üstünlüğüne, millet iradesine yapılmış bir darbedir. Genel başkanınız da yolda, o da geliyor. Bu darbeye karşı milletimiz güçlü bir şekilde sesini yükseltecektir. Soruşturmanın detayları. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla başlatılan 3 ayrı soruşturma kapsamında İmamoğlu ve diğer belediye yöneticilerine kent uzlaşısı faaliyetine bilerek iştirak etmek suretiyle PKK-KCK terör örgütüne yardım etme suçlaması yöneltildi. Siyasi arenada yankılar. Bu gelişmeler Türkiye'de siyasi tansiyonu yükseltti. CHP'li yetkililer ve destekçileri İmamoğlu'na yönelik bu adımı demokrasiye ve millet iradesine yapılmış bir müdahale olarak değerlendirdi. Özgür Çelik, İmamoğlu'nun milletin gönlünde zaten Cumhurbaşkanı seçildiğini belirterek, ama istiyorlar ki o sandık kurulmasın, biz sandığı kuracağız dedi. Sonuç ve değerlendirme. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve sonrasında yaşanan gelişmeler, Türkiye'de hukuk devleti ilkelerinin ve demokrasinin ne denli önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Özgür Çelik'in sert tepkisi ve açıklamaları, muhalefetin bu süreçteki duruşunu net bir şekilde ortaya koydu. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili gelişmelerin yakından takip edilmesi, Türkiye'nin siyasi geleceği açısından büyük önem taşımaktadır.